Mezarcıyı bilenler var mı? Mezarcı. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Job Battle Simulator oyununu oynayacağız ve bu oyunda uçan, kaçan her şey var. Bu oyunda uçan, kaçan ve sıçan var. Evet, yanlış duymadınız, sıçanlar da var. Onlarla birlikte oynayacağız. Şimdi bu oyun nasıl olacak? Şimdi V S olarak savaşacağız, tamam mı? Bizim karakterlerle karşı karakterleri savaştıracağız. Bakalım. Sizin de istediğiniz bir karakter varsa. Şimdi bu karakterin ismi sıçanlar. Tuvalette bakalım sıçanlara karşı buradaki inşaatçı... Oha, bunlar serseri gibi. İnşaatçılar çok tehlikeli. Evet, başlatalım bakalım. Evet, sıçanlar, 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 sıçanlar. Evet. <laughs> Dur. İnşaat işçileri durmuyor. Oha, sıçanları atacaklar. Oha. Tuvaletteki... Bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Vuruyor. Vurma. Vuracak. Vurma. Vuracak. Bu, aha. Oha, sıçanlara vurdular. O inşaat işçileri. Oha, inşaat işçileri. Evet, ortalık bok gölüne döndü. E, önceden olsa kan gölü olurdu ama şimdi ben bunları değiştireceğim. Git kanka, siz bu sıçanlar bunlara karşı gelemedi, yenemedik. Bir tane polis koyalım şuraya, tamam mı? Polis işe yarar. Bir tane de e, aşçı koyalım yanına. Polis, aşçı, yan. Evet, bir polis, bir tane tuvaletçiyi götürüyor. Lan tuvaletçi. Oha, tuvaletçiye vuruyorlar. Bizim aşçı ne yapıyor? Oha. Aşçı tava atıyor bak. Tava atıyor. Aşçıya bak. Evet, ikiye iki kaldı. ikiye iki. Bir polis, bir aşçı. iki, iki inşaatçıya karşı. Oha. Evet. ikiye bir kaldı. ikiye bir kaldı. İnşaatçı ölecek. İnşaat. Oo, polise bak. Polis. E, oğlum ne oluyor lan orada? <laughs> Lan bu şaka mı? Yine mi yenildik la biz? Aşçı ne yapıyorsunuz? Berabere. Yok, kazanmışız. Aşçıya bak. Aşçı sen ne yapıyorsun ya? Aşçı diyor ben onları pişirir yerim kanka. Sen çiğ çiğ yerim onları. Merak etme, tamam. Şimdilik. Oo. Tamam. Bir tane onlardan var. İnşaatçı. Onlara karşı birebir mi V S edeceğiz? Birebir mi? Bakalım. Birebir olacak. Şunu seçsek ne olur? Oo, mezarcı abimiz var. Eskiler bilir bunu. Bilenler yoruma yazsın bakalım.
Aha vallahi onun müziği var bunda. Şuna basayım. Mezarcıyı bilenler var mı? Mezarcıyı. Evet, mezarcı bire bir versus. İnşaatçı mı alır mezarcı mı? İnşaatçı mı mezarcı mı? Oha, tabut atıyor, tabut atıyor. Oha! Oha, üç kişi oldular. İnşa... Oo. Mezarcı şok. İnşaatçı kürek fırlattı. Kaybetti. Yok, mezarcı kalktı. Tekrar kalktı. Ne oluyor lan orada? Oha, mezarcı. Mezarcı şok yaptı. Oha, mezarcı. Mezarcı abi sen ne yapıyorsun kral? Kral sen ne yapıyorsun? Dıt dırı dıt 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 dırı dıt dırı dıt dırı rı. Helal olsun benim mezarcım. Tamam. Mezarcı şimdi bu. Oo, bunlar var. Level altı. Patron, tuvaletçi. Bu altına sıçan var. İki tane inşaat işçisi var. Bir tane de patron var. Ben mezarcıyı alacağım abi. Mezarcısız olmaz. İki mezarcı aldım yanıma. Yanıma da bir tane palyaço. İki tane palyaçom olsun. Yok, bir tane de polis. Ama onlar dört kişi kanka. Şundan, şundan, ha, puanlarımız mı? üçe, üçe dört. üçe dört yenebilir miyiz bilmiyorum ama. Neyse. Şimdiki iki mezarcı ve bunlar. Dıt dı. Dıt dırı dıt dırı dıt dırı. Arkadaki de görünüyor bak bak. Bu ne? Evet. V S başlıyor. Tuvaletçi, tuvaletçi. Uuu, iğrenç kakasını yaptı pis tuvaletçi. O altına sıçana bak. Şuna yakınlaştırmak istiyorum. Ne oldu lan? Aa, affedersin. Ama mesleği bu, ne yapayım? Oo evet, çok kaos var burada. Mezarcılar, mezarcı. İşte bu. Mezarcılar, mezarcılar, mezar kazarlar. Evet, palyaço da balonla burada dans yapıyorlar beraber. Aferin lan sana. Aferin lan. Halay çekelim beraber. Tamam. Son kez bakalım. Polis, iki polis, iki, üç polis. Oo. Siz polisseniz biz de mezarcıyız. Oo, dört tane mezarcıya karşı üç polis. Evet, açayım müziği.
Tırı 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 tırı. <laughs> Oo. Gelin bakalım lan. Hadi lan V S. dörde karşı üç bu sefer çoğunluk bende. Evet, polisler ateş etmeye başladı. Polisler tutukla... Tı tırı tı tırı. Oha. Parti var burada. Parti var. Kaç kişi oldular? Kaç kişi? Biz oğlum birden çoğalırız lan. Evet, mezarcılar polisleri paramparça ediyor. Ve kazanan mezarcılar oldu. Şahane bir durum. Evet ama şarkımıza dönelim kanka. Evet, bunu hak ettiniz siz. Ne yapıyorsunuz tabutçular? Gel bakalım tabutçular. Tıt tırı tıt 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 tırı tıt tırı. Çok güzel. Aferin lan, sizi sevdim zenciler. Zenci mezarcılar. Uuu, korkutucu zenci mezarcıları. Wow. Aa, şurada ay mı var? O nasıl bir ay? Neyse. Mezarcı sen ne yapıyorsun lan? Tabutla ilişkisi var. Neyse. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve yorumlarda hangi oyuncularla V S atmamı istiyorsanız onları yazın. Lütfen fikirlerinizi unutmayın, yazın yorumlara. Hadi bekliyorum. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.